Herkese merhabalar. Akvaryum Doktoru Hobi kanalına hoş geldiniz. En son neredeyse 1,5 sene önce akvaryum son durum videosu çekmişim. Bir akvaryum son durum videosu daha çekeyim dedim. Çayınızı, kahvenizi elinize alın. Baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, bu 30 litrelik bir saklama kabı. Salyangoz ve çöpçüler var. Ne yazık ki içerisi leş gibi olmuş.
Hocam bu ne hal?
Öncelikle maşallah şu azmanı kaba koyalım. Daha sonra bu saklama kabındaki suyu boşaltacağım. Bahçe bitkilerini dökeceğim. Evet, suyun üst kısmını aldım. Dip kısmı leş gibi. Salyangozları da bir kaba ekledim. Şöyle araştırıyorum başka salyangoz var mı diye. İyice bakıyorum. Çöpçüleri de ekledim. Boş salyangoz kabuklarını da aldım. Onları izopodların teraryumuna koyacağım. 17 adet benim yavruluktan beri burada baktığım çöpçü balıklarını ekledim. Bu görmüş olduğunuz suyu bahçeye dökeceğim. Bitkilere faydası oluyor. Setin arka kısmındaki duvarı siliyorum arkadaşlar. 45 litrelik kırmızı sakura karideslerin ve salyangozların olduğu akvaryuma elma salyangozlarını ekliyorum. Alıştırmalarını yapmıştım. Şu an için salyangozlar burada dursun. Muhtemelen sayıları fazla gelecek. Daha sonra başka akvaryuma eklemesini yaparım. Ama şu an en uygun akvaryum bu akvaryum. Karma akvaryuma koyduğumda canlı doğuranlar bunları didikliyorlar. Antenlerine dokunuyorlar. O yüzden bu akvaryuma koymayı daha uygun buldum. Burada balık yok. Tavşan salyangoz, nerite salyangoz, ramşornlar, adi salyangozlar var. Evet, yavaş yavaş elma salyangozlarını da ekliyorum. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Dostlarım, bu azmanı bu kapta tutacağım şimdilik. Çöpçüleri de bu 30 litrelik saklama kabına ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, 17 çöpçünün bir tanesini, küçük olanı karma akvaryuma ekledim. 16 adet çöpçüyü buraya yavaş yavaş ekliyorum. Birazdan dinlenmiş suyu da ekleyeceğim. Arkadaşları yavaş yavaş buraya ekliyorum. Ön tarafta yosunlar var. Onları da bulaşık süngerinin yeşil kısmı ile sileceğim arkadaşlar. Küçücük kapta daha fazla kalmasınlar dedim. Hemen buraya ekledim. Arka kısma taşları da dizayn ettim. Azman pipo filtrenin piposunu yediği için buraya yeni bir biyolojik sünger ekleyeceğim. Evet, üstten görünüm tabi daha güzel. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Su ekleme işlemini geçtiriyorum. Azman maşallah dolaşmaya başladı. Çöpçüler biraz strese girdi. Kendilerine geleceklerdir.
Onları da gözlemleyeceğim. Burada tutmayı düşünmüyorum. Çöpçüleri buradan alabilirim. Bu saklama kabını salyangozlar için düşünüyorum ama şu an tek müsait yer bu 30 litrelik saklama kabı olduğu için çöpçüler burada duracak.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, bu açıdan çekim yapıyorum. Maşallah balıklar kendilerine geldiler. Şu an temizlik yapalı 2 gün geçti. Su gayet güzel. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Balıklar da kendilerine geldiler. Ne zamandır bu 30 litre hacimli saklama kabını temizlemeyi düşünüyordum. 2 gün önceye nasip oldu. Çöpçü balıkları grup halinde dipte yüzmeyi severler. Maşallah karma akvaryumda su yok gibi. Sumplu pipo filtre uygun filtre malzemeleriyle filtrasyonu gayet güzel sağlıyor. Maşallahlarınızı esirgemeyin. 85 litrelik bu akvaryumda 2 komanda çöpçü ve bir bronz çöpçü olmak üzere 3 çöpçü mevcut. Yüzeyde tilki kuyrukları yayıldığı için ışığı engelliyor. Sağ tarafta da elodealar maşallah bayağı uzadı. Hem tilki kuyruğu hem elodealar iyi gelişti. Hobi kanalımda tilki kuyruğu ve elodea bitkileri ile ilgili bilgiler mevcut. İzleyip yorum yapabilirsiniz. Videoları beğenebilirsiniz. Gurami de durumu iyi. Şu an buranın en kıdemli balığı 3 noktalı gurami. Yavrular için risk teşkil etse de erişkin canlı doğuranlar ve tetra türlerine bir sıkıntısı yoktur. Yani ben rastlamadım. Ancak dediğim gibi yavru canlı doğuranların içinden geçiyor. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Aşağıda leopar vatozu görüyorsunuz. Ben aldığımda küçücüktü. Maşallah leopar vatoz da boylandı. Tabii şu an tilki kuyruklarını topladım. Onu da söyleyeyim. Yalnız yapıları gevşek olduğu için tekrar kurtulup suyun yüzeyinde gelişiyorlar. Dediğim gibi ışığı engelleme dışında herhangi bir zararları yok. Canlı doğuranlar ve karidesler için güzel bir saklanma alanı oluşturuyorlar. Rafya yerine bakımı basit bu bitkileri kullanmanızı kesinlikle öneriyorum. İsterseniz Pakize'ye bir bakalım. Short body flower horn kızımız Pakize. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Hazır akvaryumda temizlemişken bir görüntüsünü alayım dedim. Arkadaşımız dans ediyor sanki maşallah.
Şu an Malawi Ciklet Akvaryumu ne oldu? Malawi Ciklet Akvaryumunda ortalık karıştı. Sumplu pipo filtreyi beraber temizleyelim arkadaşlar. Ve dip çekimi yapıp üzerine de su ekleyeceğim. Evet, şimdi sumplu pipo filtreyi çıkardım. Biyolojik süngerini de çıkaracağım. Akvaryumun kendi suyunda temizleyeceğim. Çünkü musluk suyunda temizlerseniz yararlı bakterileri öldürürsünüz. Ben akvaryum suyunda temizledim. Bir sonraki temizlemede elyafı da değiştiririm. Evet arkadaşlar, malzemeleri tekrar sırasıyla yerine koyacağım. Uygun filtrasyon malzemeleriyle birlikte sumplu pipo filtre akvaryumun kalbidir. Yani uygun filtrasyon akvaryumun kalbidir diyebiliriz. Faydalı bakteriler bu yüzeylerin üzerine tutunarak amonyağı nitrite, nitrite nitrata çeviriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu konuyla ilgili yorumlar kısmında yorum yazarsanız sizlere elimden geldiğince daha ayrıntılı bilgiler vermeye çalışırım. Çereze veya şekerlemeye benzetiyorum ben bu medya malzemelerini. Evet, şaka bir yana dediğim gibi uygun filtrasyon malzemeleri ile oluşan filtrasyon akvaryumun kalbidir. Sumplu pipo filtreyi bir hortum vasıtasıyla hava motoruna bağlıyorsunuz. Özellikle biyolojik filtrasyon için sumplu pipo filtre uygun filtre malzemeleri için 10 numara 5 yıldız diyebilirim. Zaten elyaf ve kalın gözenekli süngerde mekanik filtrasyonu sağlıyor. Yani kalın partikülleri tutuyor. Tabi bu pislikleri olduğu gibi çekmiyor. Bu konu hakkında tarafıma çok soru geliyor. Eğer çok pislik varsa dip çekimiyle pislikleri alabilirsiniz. Sumplu pipo filtre biyolojik filtrasyonu sağlıyor. Zaten biyolojik filtrasyon sağladığınızda bakteriler pislikleri de yiyorlar arkadaşlar. Evet, sumplu pipo filtrenin kapağını da takmaya çalışıyorum. Evet, sumplu pipo filtreyi yerine yerleştirdim. Şu an bir partikül sıkıntısı mevcut. Şimdi aradan 2 saat geçti. Bakın 2 saat geçtikten sonra akvaryum maşallah cam gibi. Tabi camın dış yüzeyinde ufak tefek kirlilikler var. Onu ben sileceğim. Ve bir gün sonraki halinde görüyorsunuz. Video çekerken fark etmemiştim. Şu an fark ettim. Akvaryum camının ön kısmında kireç lekeleri mevcut. Sirkeli su ve bez yardımıyla bu kireç lekelerini de sileceğim. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Burada Auratus ciklet, Sarı Prenses ve Portakal ciklet mevcut. Şu an bunların sayıları fazla. Bir arkadaşıma bir kısmını hediye edeceğim. Lepistes akvaryumunda ne yaptım? Karma akvaryumda bulunan elodeaları pipo filtrenin yan tarafına ekledim. Buraya birkaç bitki daha eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü böyle gözüme çok sade gözüküyor. Hem bitkili akvaryum Lepistes için 10 numara 5 yıldız hem de bitkili akvaryum göze hitap ediyor.
Evet, Pakize'nin akvaryumunu temizlemiştim. Camlarını da silmiştim ama Pakize'nin pipo filtresini hafif bir şekilde temizleyeceğim. Malzemeleri masanın üzerine koydum. Kovamı da hazırladım. Bir akvaristin kovası ve bezi muhakkak olacak. Tekrar vurgulayarak söylüyorum. Filtre malzemelerini, biyolojik süngeri akvaryumun suyla temizlemek gerekiyor. Musluk suyla temizlediğinizde musluk suyunda bulunan klor yararlı bakterilerin ölmesine sebep olur. O yüzden akvaryumun kendi suyuyla temizlemenizi özellikle öneriyorum. Şimdi bir durum değerlendirmesi yapalım. Elodeaları öbek öbek gruplandırdım ve Lepistes akvaryumun arka kısmına yerleştirdim. Bana kalırsa bu şekilde gözüme daha güzel hitap etti diye düşünüyorum. Tabi arada dip çekimi de yapıyorum çünkü vatoz pisliği oluyor. Vatoz pisliklerini dip çekimi yardımıyla alıyorum. Sumplu pipo filtreleri temizledik. Onun da videosunu izlediniz. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Çöpçüleri 30 litrelik saklama kabında tutuyorum şu an. Tabi onları oradan alacağım. 30 litrelik saklama kabı da çok kötüydü. Onu da bir güzel temizledik. Bahçede bulunan bitkilere akvaryumda almış olduğum kirli suları döktüm. Bu kirli sular hazır. Bitkiler için gübreli su oluyor. Kırmızı sakura karideslerinin bulunduğu 45 litre hacimli akvaryumda şu an herhangi bir müdahale yapmıyorum. Su eksildiği zaman üstten dinlenmiş musluk suyu ekliyorum. Elma salyangozlarını oraya eklemeyi düşünüyorum. Vatozlarımın cinsiyetini tam olarak tespit edemedim. Boylandılar ama erkek vatozların bıyıkları henüz çıkmadı. Merakla bekliyorum. Bakalım vatoz yavrusu da elde edebilecek miyim? Hobide yavru elde etmek çok güzel bir durum bence. Yani hobinin güzel yanlarından biri de yavru elde etmek. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Gerçekten akvaryumda su yok gibi. Reklam olarak anlaşılmasın. Bakteriya Plus ve Feeder Plus'ı tavsiye ediyorum. Pakize dişi Short Body Flower Horn.
Maşallahlarınızı esirgemeyin. Zaten ısıtıcıyı da eklemiştim çünkü havalar bayağıdır soğuk. Isıtıcının termostatını 28 santigrat dereceye ayarladım. Ölçüm de yapıyorum. Akvaryum derecesi performans alamadığım için kullanmıyorum. Ama siz akvaryum derecesi kullanabilirsiniz. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Evet, birazcık dipte partikül var ama her gün dip çekimi yapıyorum. Flower Horn da etçil balık olduğu için ve bu arkadaşımız da maşallah büyük olduğu için belirli miktar dışkı çıkarıyor. Taban malzemesi koyamıyorum. Taban malzemesi koyduğumda temizlemesi daha zor oluyor. Sanki üretim akvaryumu gibi cama cam akvaryumda bakıyorum. Tabi bu güzelliğe keyif için bakıyorum. Bakın beni de takip ediyor. Eğer imkanınız varsa Flower Horn bakmanızı kesinlikle öneririm. Mesela hobi odasına birisi geldiğinde ona bakıyor, takip ediyor. Hatta bu arkadaşı ilk defa görenler bu nasıl balık diyor. Tabi alışık değiller. Genelde buralarda lepistes, Japon, Malawi ciklet türleri bakılıyor. Tabi ben de Flower Horn bakmaya yeni başladım. Ben de bu hobi alanında kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bir iki değişiklik daha yaptım. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Tabii ki akvaryum hobisinde değişiklik yapmak hobicinin hoşuna gidiyor. Birden fazla akvaryumunuz olduğunda akvaryumlarda işler yapmak insanı rahatlatıyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Yani akvaryumlarla uğraşmak strese iyi geliyor diyebilirim. Pakize Short Body Flower Horn. Tabi bu arada bunun başına da bir olay geldi. Kısaca ondan bahsedeyim. Bir sabah kalktığımda filtrenin arkasında 90 derece kafa üstü çakılı vaziyette buldum. Durumu çok kötüydü. Normalde elime gelmez kaçar. Elime aldım, baktım, dedim herhalde öldü. Yüreğimin üstüne sanki biri basınç yaptı böyle. O derece moralim bozuldu. Hemen maşrapaya aldım. Akvaryum suyunu koydum. İçine baktofiş koydum. Sonra ısılar eşit olsun diye maşrapayı akvaryum içine oturttum. 1-2 saat onun içinde beklettim. Daha sonra arkadaşın gözünün üst kısmında çapak vardı. Baktofişli pamuk yardımıyla arkadaşın gözüne pansuman yaptım. Bunu 2 gün tekrarladım. Yeterli oldu. Siz de lezyonun geçip geçmemesine bağlı olarak 3 gün veya 4 gün günde 2 kere uygulayabilirsiniz. Ben 2 gün uyguladım. Yeterli oldu. Sonra Pakize'nin kabız olduğunu fark ettim. Kendine geldikten sonra bir baktım arkadaş dışkılamıyor. Az miktarda bitkisel ağırlıklı besin ile bir hafta besledim. Çok şükür düzeldi.
Genel bir durum değerlendirmesi yapmıştım ama bu bölümde bonus bölüm olsun. Şimdi Japon balığının bulunduğu saklama kabını setin üst kısmına ekleyeceğim. Ve bu kısmı silmişim, o yüzden gösteremedim. Yurt dışından sipariş ettiğim plastik akvaryumun içine saklama kabındaki suyun bir kısmını doldurdum. Çünkü biyolojik denge sağlasın diye. Fındık pipo filtrenin altında idi. Çünkü yakaladıktan sonra strese girmişti. Bakın aradan bir saat geçti, kendine geldi. Yüzmeye başladı. Fındığın akvaryumuna bir hafta dinlenmiş musluk suyu ekledim. Aydınlatması da mevcut. Taşlardan arka tarafa kendime göre bir dekor yaptım. Dekor da sayılmaz. Biraz daha zaman geçti. Arkadaş iyice kendine alıştı. Bu arkadaşı sabah eklemiştim. Şu an akşam vakti, sabahtan beri beslemedim. Sindirim sistemi rahatlasın diye birazdan besleyeceğim. Erkek beta balığı Shadow'a şöyle bir bakalım. Az önce yem attım. Şu an arkadaş yem peşinde. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Diğer balıkları beslediğim gibi Shadow'u da sabah akşam olmak üzere günde 2 kere besliyorum. Maşallahlarınızı esirgemeyin.
Hocam merhabalar, Lepistesim ne zaman doğurur?
Burada fındık ile azmanın 30 litrelik saklama kabındaki son durumunu görüyorsunuz. Tabii şu an fındık kendi akvaryumunda. İlk seferde azman ile fındığı aynı akvaryuma koydum ama akvaryumun tepesini kapatamadığım için azmanı dışarı çıkarken yakaladım. Elma salyangozları bazen akvaryum dışına çıkabiliyor. Fark etmediğiniz zaman belli bir süre sonra kurumuş halde bulabiliyorsunuz. Azman şu an setin en üst kısmındaki 30 litrelik saklama kabında duruyor. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Çöpçülerin durumundan bahsedeyim. Çöpçüler şu an karma akvaryumda. Karma akvaryumda partikül sıkıntısı olduğu için şu an karma akvaryumu paylaşmıyorum. 30 litrelik saklama kabını da setin en üstüne koyduğumu söylemiştim. Oranın dizaynını da tamamlamadığım için bir sonraki akvaryumlarda yaptığım işlemler videosunda en son ne yaptım paylaşırım. Bilginiz olsun. Bu arada teraryum ile ilgili yaptığım işlemler hakkında video istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtiniz.
Hocam merhabalar. Ben monster tür seviyorum. İki monster tür bir akvaryuma yakışır mı? Yalnızlık dolu günlerde akvaryum psikolojiyi rahatlatır mı?
Bu arada Akvaryum Doktoru vs Disk Doktoru bölüm 2 videosu en yakın zamanda hobi kanalında yayınlanacaktır. Haberiniz olsun. Şimdi bir nostalji videosu ile karşınızdayım.
Bonus bölümde nostalji tadında bir video izlemektesiniz. Bu videoyu çekeli bir yılı geçmiştir diye tahmin ediyorum. Evet, 8 litrelik beta kabından Elodea ve mosları alıyorum. Burada kendi çapında bir ekosistem var. Yani kendi kendine idare ediyor. Şimdi balıkları alıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Akvaryumlarımda uzun süre misafir ettiğim dişi bir moli vardı. Bu güzel can dostum bayağı yaşadı. Bu videoda bu dişinin yavrularını aktarıyorum. Dediğim gibi bu 8 litrelik kaplarda kendi çapında bir ekosistem oluştu. Sağ tarafta da zebra ciklet yavrularını görüyorsunuz. Zebra cikletlerden bayağı bir yavru aldım. Bu arkadaşları hediye ettim. Şu an yavruları akvaryuma ekliyorum. Bunlardan daha sonra başka bir arkadaşı da hediye ettim. Şu an bende büyüyenler de var. Karma akvaryumda büyük olanların şu an küçüklük halini görüyorsunuz. Birazdan yazdan önce çektiğim videoyu izleyeceksiniz. Maşallah su mercimekleri de bayağı çoğalmıştı. Sonra azman ve diğer elma salyangozları bu su mercimeklerini yedi. Şu an gördüğünüz videoyu çekeli sanırım bahar ayları gibiydi. Melez karidesleri buraya koydum. Burada üresinler diye ama yazın sıcaklıklar artınca ne yazık ki bu karidesler öldüler. Maşallah minare salyangoz, adi salyangoz ve ramşornlara bir şey olmadı. Bu videoyu çekeli bir ay olmuştur. Erkekler bu dişi Dark Blue Moscow lepistesi rahatsız edince ben de bu arkadaşı buraya aldım. Bir iki güne doğurur dedim. Tahmin ettiğim gibi buraya aldıktan 2 gün sonra doğum yaptı. Burada şu an pek çok yavru var. Bu yavruları daha sonra başka akvaryuma alacağım. Bu videoda hobi köşesinde akvaryumlarda yaptığım işlemler ile ilgili video kesitlerini izlediniz. Bitkili akvaryumlarla uğraşması ayrı bir keyif. İster bitkili ister bitkisiz akvaryum dizayn edin. Elimizden geldiğince iyi bakmamız önemli olan bence bu. Bitkili akvaryum ile ilgili videolar gelecek, yemleme ile ilgili videolar gelecek. Hatta ısıtıcı filtre olmadan akvaryumda canlı bakılır mı? Bu konu ile ilgili videolar da gelecek. Sizden bir ricam daha var. Hocam şu konuda video çekin derseniz lütfen yorumlar kısmına yazınız. Şimdilik benden bu kadar. Balıklarınıza ve canlılarınıza iyi bakın. Akvaryum ve teraryum hobisi ile ilgili diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.